Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoda gördüğüm şeyi deneyeceğiz. Orada pamuğa aseton döküyordu ve şöyle minik bir ıslak mendil paketinin üstüne asetonla siliyordu. Daha sonra altından e, başka bir paket çıkıyordu. Islak mendil paketi değil, başka bir paket. Bende de şöyle bir tane, e, hatta birkaç tane paket var. Ve çok belli bir şekilde görünüyor. Şurasında mavi bir yazı var. Ne yazıyormuş? Bir dakika. Tam okuyamadım ama şu kenarda da bir tane ananas var. Belki görüyorsunuzdur. Üstünden siyah boyayla geçmişler. Ben de bunu silip altındaki paketi gö- e, göstermek istedim. Yani e, zorlanacağımızı düşünmüyorum. O zaman hadi başlayalım. üç tane denek şöyle ıslak mendil getirdim. Bunu en son deneyeceğiz tabii ki de. Önce hangisiyle başlayalım? Bununla başlayalım. Pamuğumu al aldım. Bir parça kopardım. Biraz daha alayım. Şimdi aseton. Sırf bu video için aldım. Asetonu döküyorum. Evet, döktüm biraz. Şimdi üstünü sileceğiz. Görüyorsunuz ki boyası çıkıyor sadece. Yani boyasını zor da olsa kazıyabiliyoruz ama e, beyaz kısmın altına hiçbir şey çıkmadı. Yani bundan olmadı. Zaten her paketten olmuyor da e, çoğundan oluyor yani. Daha doğrusu azından oluyor da. Neyse. Burada başka bir tane var. Bunun direkt boyası çıktı. Çok hızlı bir şekilde. Hmm. Böyle, ay çok boya yaptı burayı. Bir dakika, ben burayı silip gelmeliyim, bekleyin. Evet, masayı biraz silip geldim. Böyle. Sadece boyası çıktı bundan da gene. Ve şimdi asıl merak ettiğimiz kısma geçelim. Bakalım bu paketin altından başka bir paket çıkacak mı? Biraz daha pamuğuma aseton döküyorum. Ve siliyorum. Ve çıktı. Doğru. Üstünden sadece boyayla geçmişler ve şöyle bir vitamin C yazıyor. Litre mi? L T var burada. Ne paketiymiş, bir dakika anlamadım. Sen kazı kazan gibi çok eğlenceli ya şey yapmak da. Aa! Boyalar boya oldu. Burayı silerim de ıslandı şimdi. <laughs> Yapamadım o yüzden. Peçeteyle silmem gerekecek. Şimdilik burada kalsın bu. Böyle göstereyim. Durun bir tane şeyin altına yapayım da çok şey olmasın. Şöyle. Bakın çıktı.
Arkası da var tabii ki de yani. Buradan da çıktı. Çok eğlenceli ama gördüğünüz üzere sadece bazılarından oluyor. Neyse. Bu arada gölge için özür dilerim. Söyledim mi bunu? Neyse. Ananas. Bir şeyler. Neyse. Yani zorlanmadık. Bunun için e, bunu da zorlanmadık. Diğerlerinde işe yaramadı. Ama onların malzemesiyle ilgili. Yani işe yarıyor. Evet arkadaşlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup e, videolarıma da like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.